Durumu nasıl doktor bey? Siz hastanın yakını mısınız? Kendisi babam olur. Hastanın yakını mı babanız olur anlamadım. Nasıl yani? Olsun, babanız hastanın yakınıysa siz de yakını sayılıyorsunuz, sorun değil. Ulan hasta olan babamdan bahsediyorum işte. Başka babanız da mı var? Ne? Hasta olan babam dedin. Ulan içerideki babam işte. Hapiste mi babanız? Ulan ne hapsi? Babam içeride demediniz mi? Ulan içeride tedavi ettiğiniz adam benim babam. Ha. Babam yaşayacak mı doktor? Ulan baban öldü mü sanki? Yo. Ölmedi ki, niye yaşayacak mı diye soruyorsun.
İyileşecek mi anlamında söyledim.
İyileşeceksiniz ama bir süre içeriden çıkmanız yasak. Uzun süre yatmanız lazım. Sen hala babamı hapiste mi sanıyorsun lan?
Nasıl yani?
İçeride yatmanız lazım, çıkmanız yasak demediniz mi? Hayır, evde içeride yatması lazım dedim. Bir nevi hapis yani. Ne hapsi ya?
Ev hapsi.
Ben gidiyorum. Lütfen hastaya çok yakınlaşmayalım. Bulaşıcı olabilir. Hastaya yakın değilim zaten, merak etme. Niye? Siz hasta yakını değil miydiniz?
Evet. Evet de.
Baba! Vallahi ilaç gibi geldi abi. Bir daha yapsana. Olmaz. İlaç günde bir kez tok karnına. Ben sabah bir şey yemedim.
Baba daha ne yiyeceksin? Herif 300 tane laf soktu ayaküstü. Ben de doydum.